Altın ve Para Piyasaları Uzmanı Mehmet Ali Yıldırımtürk bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Mehmet Ali Bey.
Hoş buldum Hakan Hanım, Hakan Bey, <laughs> e, Berfin Hanım.
Hiç fark etmez efendim.
Ben de,
Heyecanla <laughs> bağlanmakta biraz sıkıntı çekildi de onun için <laughs> karıştırdık.
ben de bir kere <laughs>
Haklısınız, haklısınız.
Hepinize günaydın, e, iyi yayınlar diliyorum.
Bugün çok sağ olun. Bugün zaten Kadın Çiftçiler Günü.
Evet.
Ee, hepimiz hepimiz kadınız, hepimiz çiftçiyiz de diyebiliriz yani.
Ha, çok <laughs>
Hiç sıkıntı yok.
Evet, evet, evet.
Ee, hakikaten üreticilerin şeyi e, önemli. E, kadın çalışanın da yüzde otuz altısı tarımsal gıda sistemleriyle e, istihdam ediliyormuş. O bilgiyi de bu vesileyle diyelim ki bu şeyle de aktarmış olalım.
İletmiş olduk.
Siz ne diyorsunuz Daron Acemoğlu'na?
Peki. Evet, e, sizin aracılığınızla dün de e, mesajlarla kendisini kutladım tabii, ulaşabildim bilemiyorum. Sizin aracılığınızla hak edilmiş bir e, ödül kazandığı için kendisini tebrik ediyorum. Gerçekten yakından izlediğim bir e, e, üstadımız, e, yolu açık olsun. Bundan sonraki dönemde daha iyi şeyler bekliyoruz kendisinden. Bu arada Murat Bey'e de başsağlığı diliyorum. E, Allah rahmet eylesin.
Evet.
E, yine finans dünyasının e, önemli isimlerinden biriydi. E, hizmet vermiş bir arkadaşımız. E, başsağlığı diliyorum. Erken bir ölüm diye düşünüyorum. Allah'ın takdiri neyse olacak tabii ki.
Çok doğru.
Amin, evet.
Evet.
Peki o zaman biz isterseniz hemen e, hızlıca başlayalım piyasayla.
Piyasayla başlayalım. Olur.
E, çünkü hem dün Filiz Hoca'yla da konuşurken bu hafta için kısa süreli alım fırsatları e, yaratabilir piyasa demişti altın için. E, bir kere siz buna katılıyor musunuz onu merak ediyorum. Çünkü e, hem F E D nedeniyle A B D'den gelecek e, rakamlar nedeniyle bu hafta biliyorsunuz E C B'den faiz kararını bekliyoruz.
Fed nedeniyle mi? Evet.
Evet.
E, jeopolitik riskler hala gündemimizde yer alırken e, kısa süreli bir alım fırsatı yaratacaksa veya altın ne zaman yaratır?
Evet, geçen hafta itibariyle böyle bir e, durum oluştu. E, iki bin altı yüz yedi dolarlara kadar gerileyen bir altın fiyatı gözlemiştik ama orada çok fazla kalamadı ve tekrar iki bin altı yüz elli dolar ve üzerine çıkmıştı. E, bu hafta da yine aynı şekilde o iki bin altı yüz ellilerde e, bir, bir miktar yorgunluk hissediyorum. Çünkü çok hızlı bir yükseliş oldu e, F E D toplantısındaki elli baz puanlık faiz indirimi sonrasında. E, bir hazmetme sürecindeyiz. O bakımdan iki bin altı yüz elli, elli yedi bu seviyeleri görüp oradan tekrar iki bin altı yüz yirmi ve e, iki bin altı yüz doların seviyelerini görebiliriz ama orada çok fazla kalmıyor. Gün içinde bu düzeltmeler oluyor. O bakımdan e, o e, seviyeleri yakın takip edenler o seviyelerden alım fırsatı olarak değerlendirebilir diye düşünüyorum. Yine e, sene sonunda yine iki bin yedi yüz iki bin yedi yüz elli doların seviyelerini görebiliriz. İşte e, bu haftaki E C B toplantısı ki o toplantıda daha önce böyle bir faiz indirimi beklenmiyordu ama şu anda faiz indirimi gerekiyor.
E, sonrasında da e, yine normal şartlarda Kasım ayında e, yirmi beş baz puanlık F E D'den yirmi, e, ve Aralık ayında da yine yirmi beş puanlık bir faiz indirimi olacak gibi görünüyor. Sadece faiz değil, faizin etkisi daha az aslında. E, önemli olan e, borsadaki e, bu bölgemizdeki jeopolitik gerginlikler daha çok altını destekliyor. O bakımdan kısa süreli bir e, düzeltme hareketi oluyor. Dikkatimi çeken şu, haftanın ilk yarısında biraz daha sakin bir seyir. İkinci yarısında ve özellikle cuma günleri e, hafta sonu riskini almak istemeyen yatırımcıların satışlarını azaltması ve alışa dönmesiyle beraber bu fiyat tekrar e, yeniden yükselişe geçiyor. Dolayısıyla böyle dar aralıkta bir dalgalı seyirde aşağı yönlü seyirlerde alım fırsatı olabilir.
Peki o zaman sektörle alakalı başlığa dönelim mi yoksa eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Şöyle bir, bir şeyi sormak istiyorum.
Tabii ki. Tabii.
Biraz yani bu jeopolitik gelişmeler e, önemli görünüyor üstadım. Biraz dışarıda da yani ons fiyatında da bir e, yukarıya çıkış oldu e, takip edebildiğim kadarıyla. Yeniden bir yukarıya doğru çıkış oldu.
Evet.
Bu e, ama bir yandan da e, mesela petrol fiyatlarında biraz bir gerileme var. Hani acaba yani yumuşuyor diyemeyeceğim ama o gerilim hani bir an bir hızlıca bir cevap bekleniyordu İsrail'den e, İran'a dönük ama sonra herhalde Amerika ile olan e, bir takım görüşmeler vesaire bu Hürmüz Boğazı'nın petrol e, ticaretine, petrol sevkiyatına kapatı, kapatılabilecek olma riskleri vesairesi biraz bunu ötelemiş gibi görünüyor.
Evet.
Ben hava nasıl kapalı çarşıda, bu konuda neler konuşuluyor, altına ilgi nasıl, onu da bir merak ediyorum.
Ben petrol fiyatlarındaki e, yükselişin sınırlı kalmasının biraz da e, petrol üreten ülkelere daha fazla finansman sağlamamak adına, yani uygulanan ekonomik politikadan e, kaynaklanıyor, daha doğrusu ambargodan kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Amerika fazla yükselmesini istemiyor ve bu nedenle yükselişlerde satışa geçiyor diye düşünüyorum. E, jeopolitik gerginliklerle beslense bile e, petrol fiyatı e, çok fazla e, yukarı yönlü hareket görülemiyor. İşte yetmiş dokuz dolarlara kadar Brent petrolün yükseldiğini gözlenmiş, gözlemiştik. Tekrar oradan bir geri çekilme var. Muhtemelen orada da e, yetmiş, yetmiş, yetmiş seksen dolar varil seviyesinde gelgitler olacak gibi görünüyor. E, kapalı çarşıda biraz daha sakin bir seyir var ama en çok yakınılan e, dış piyasa ile iç piyasa arasındaki e, fiyat farkının tekrar makasın açılması e, konusunda e, şeyler var, şikayetler var. Ee, özellikle son dönemde kaçak altın yakalanması ki medyada yer almıştı. Bu da e, yeni altın ithalatını da e, yapılmaması nedeniyle e, bir miktar piyasada e, daralma söz konusu. Ama işlem hacmine baktığımız zaman orada da bir daralmanın olduğunu görüyoruz. Ama e, yine e, işte araba ve e, otomobil için satanlar, ol, e, pardon, emlak için satanlar olduğu gibi Yine alımlar da e, bireysel olarak devam ediyor ve yeni yeni altınla tanışanları görüyorum. Çünkü aa, bu ne altınmış ben tanımıyorum. Ata lirası mı bundan mı alayım yoksa gramlar bunlar ne kadar gram kaç gram bunlar filan gibi yeni yeni altını tanıyan insanlarla karşılaşıyoruz. O bakımdan e, yine e, vatandaşın e, hem parasının değerini korumak hem de bölgedeki jeopolitik gerginliklerden duyduğu tedirginlik nedeniyle e, altın alımlarını devam ettiğini görüyoruz fiziki olarak ama bunların miktarları oldukça az. İşte bir tane Cumhuriyet ver, beş tane Cumhuriyet ver. E, satanlar da işte yüz tane çeyrek altınım var, e, otuz tane Cumhuriyet altınım var, satacağım, ev alacağım veya araba alacağım şeklindeki ifadeleri de görüyoruz. E, dolayısıyla her geçen gün biraz daha e, işlemlerin sakinleştiğini de söyleyebilirim.
Hmm. Sakinleşiyor ama yeni oyuncular da e, altınla tanışan yeni yeni aktörler de
Keşfedenler var.
Evet, yeni alıcılar da geliyor.
geliyor. Evet, yeni alıcılar da geliyor.
Yeni alıcılar da geliyor, evet.
Peki şimdi çok fazla vaktim de kalmadı ama mutlaka konuşmak istediğimiz de bir konu var sizinle sektöre dair e,
Evet.
Evet.
Mehmet Ali Bey. E, dün de telefonda biraz konuşma fırsatı bulduk. Şimdi e, okuduğum bir habere göre Kuyumcular ve Saatçiler Odası Başkanı Timuçin Sönmez e, yakında kuyumcuların birçoğuna ceza gelecek yorumu yaptı. E, kayıt dışılığın nedeni kanunların yetersizliği dedi. Bu e, denetimlerin e, fazlalaşması da, sorunlar çözülmeden denetimlerin fazlalaşması da kayıt dışılığı artıracak dedi. Sizin yorumlarınızı ben merak ettim açıkçası.
Özellikle tabii ki e, bu dönemde e, bütçe açığını da kapatmak adına ve e, hükümetin de e, ekonomi yönetiminde haklı olduğu e, ticarette e, her şeyin e, kayıt altında olması, kayıt altına alınacağını daha önce de Sayın Mehmet Şimşek ifade etmişti. Dolayısıyla kayıt altına almak için de işletmelerin zaman zaman böyle bilançoları veyahut da e, mevcut e, mal varlıkları kontrol altına alıyor. Bunların kayıtlı olup olmadığı tespit ediliyor. Bu gayet doğal bir şey bence. E, bundan önceki dönemlerde de yapıldı. E, yani ekonominin iyi olduğu dönemlerde de yapıldı, sıkıntılı olduğu dönemlerde de yapıldı. Rutin yapılan bir şey bu. Ama uzun süreden beri yapılmadığı için bir taraftan tabii Covid nedeniyle e, çoğu iş yerleri kapalı olduğundan bunlara yapılmamıştı. Şimdi bunlar yapılıyor. Tabii bilançosu denk olmayan veyahut da e, işte e, girdisi çıktısı e, kayıtlı olmayan veya kayıtları az olanlar tespit edildiğinde bunun haklı olarak e, bir mali cezası söz konusu oluyor. Bu sadece kuyumculuk sektörü için değil, e, diğer sektörlerde bunlar yapılıyor. Bu gayet rutin bir şey, yani normal bir şey. Bunda yadırganacak herhangi bir şey yok. Ha, neden e, fatura kesilmiyor, kayıt dışılık var kuyumculuk sektöründe? O da elimizde olmayan nedenlerle altın fiyatının dış piyasalarda hızlı yükselmesinin içeri yansımaları, bunda tabii kota da dahil, ithalata getirilen kotanın da e, işte bugünlerde dört bin yüz dolar gibi e, kilogramında dış piyasa ile iç piyasa arasında fark var ki daha yirmi gün önce bin beş yüz dolar seviyesindeydi.
Bu tabii bizim girdi e, maliyetlerimizin düşük olması nedeniyle e, satışlarımızdaki büyük bir kar e, görünüyor. Halbuki biz sattığımız ürünün hemen yerine yer, e, altını almak zorundayız. Çünkü e, e, bekleyip de fiyat düşsün o zaman alayım dediğin zaman zaten karınızın büyük bir kısmı e, geçiyor. Yani burada e, bilançolarda zaman zaman yeniden iyileştirme yapmak gerekiyor ve bunun için e, beyanlar verilip e, belirli bir küçük oranda da e, bir vergi alınırsa bu kanuni düzenleme e, yapılmış olur. Muhtemelen e, sayın e, arkadaşımızın e, belirtmek istediği e, bu tahmin ediyorum. Bunun dışında yapılanlar gayet normaldir. E, zaman zaman da bu yapılır. Daha önce büyük şehirlerde yapılmıştı. Şimdi Anadolu'nun değişik şehirlerde bunlar yapılıyor. Ee, özellikle e, sektörümüzdeki işletmelerin de buna hazır olması lazım. Bilançoları veyahut da e, envanterlerinin e, düzgün olması lazım. Bu da bizim e, ticaretteki e, sorumluluğumuz diye düşünüyorum. Biz sivil toplum örgütü e, üyeleri de veyahut da sivil toplum örgütü de bu konuda bilinçlendirmesi gerekiyor, e, özellikle sektörü ve işletmeleri. E, dolayısıyla ben burada bir e, yanlışlık görmüyorum.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz e, Mehmet Ali Bey, kıymetli katkılarınız için ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Kolay gelsin.
İyi günler diliyoruz.
Sağ olun.
Sağ